Rektörümüz Profesör Doktor Gülfettin Çelik, işbirliği yaptığımız Somaliland Hargeisa Üniversitesi'ni ziyaret etti. İstanbul Medeniyet Üniversitesi ile Somaliland Hargeisa Üniversitesi arasında yürütülen ortak çalışmalar kapsamında İMÜ Afrika Sağlık Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından Somaliland'de iki bin on sekiz yılından itibaren birçok tıbbi eğitim, projeler ve uygulamalar düzenlendi. Rektörümüz Profesör Doktor Gülfettin Çelik, Somaliland Hargeisa Üniversitesi'nde yaptığı konuşmada şunları ifade etti. İstanbul Medeniyet Üniversitesi olarak sadece Türkiye'yi değil, bütün dünyayı keşfetmeye niyet etmiş bir akademik mantıkla çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve interdisipliner bir yaklaşımla dünya insanı yetiştirmeye niyet etmiş durumdayız. Üniversitemiz akademik ve bilimsel başarıların yanı sıra sosyal bir üniversite olma özelliği de taşıyor ve birçok ulusal ya da uluslararası projenin yürütücülüğünü yapıyor. Ayrıca İstanbul Medeniyet Üniversitesi Afrika Sağlık Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi olarak Somaliland'ın yanı sıra Uganda, Sudan gibi ülkelerde de cerrahi ve tıp alanında eğitim uygulama programlarına devam ediyor ve Afrika kıtasında yeni öğretim programları yürütmek için çalışmalarda bulunuyoruz ifadelerinde bulundu. Ziyarete proje yürütücüsü Profesör Doktor Orhan Alimoğlu ve Doktor Cem Erol da iştirak etti. Hocalarımıza yapmış oldukları çalışmalarından dolayı üniversitemiz adına teşekkür ediyoruz.